Genel Maden İşçileri Sendikası Yönetici ve Temsilci Eğitim Seminerinin ilki sekiz, dokuz, on Aralık iki bin yirmi üç tarihlerinde Ankara'nın Kızılcahamam ilçesinde gerçekleştirildi. Seminere GMİS Genel Başkanı Hakan Yeşil, Genel Başkan Yardımcısı İsa Mutlu, Genel Sekreter Yener Arslanboğa, Genel Mali Sekreter Yalçın Yiğit, Genel Teşkilatlandırma ve Eğitim Sekreteri Tayfun Demir, Şube Başkan ve yöneticileriyle iş yeri temsilcileri katıldı. GMİS Genel Başkanı Hakan Yeşil ile Genel Merkez Yönetim Kurulu üyeleri seminer salonuna girişte temsilciler tarafından "İşte Başkan, işte Sendika, Madenci sizinle gurur duyuyor" sloganları ve alkışlarla karşılandı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan seminerin sunuş konuşmasını Genel Teşkilatlandırma ve Eğitim Sekreteri Tayfun Demir yaptı. Demir şöyle konuştu.
Türk İş yirmi dördüncü Olağan Genel Kurulu Türk İş camiamıza ve tüm işçi sınıfına hayırlı olsun. Umarım bizim istediğimiz ve beklediğimiz gibi bir şablon çıkar. Hep işçi arkadaşlarımızın, emekçilerin kazanımlarıyla süreci geçeriz. bin dokuz yüz kırk altı yılında kurulan Türkiye'nin en köklü sendikalarının birinde hem üyesiyim hem de temsilen bu buralardayım. Bu sendikamızda olmaktan dolayı ben her zaman gurur duydum ve sizleri de temsil etmekten hala gurur duyuyorum. Örgütlenme olarak, GMİS olarak örgütlenme ve eğitim çalışmalarına büyük önem vermekteyiz. Genel Başkanımız Say-, Sayın Hakan Yeşil, Genel Merkez yönetimimiz ve şubelerimiz, siz temsilcilerimizi ve tüm madenci kardeşlerimizi önemsiyor. Burada hocalarımız size burada kendileri bilgileri aktaracak. Bizim de sizlerden sadece beklediğimiz iş yerlerine gittiğimizde bu bilgileri arkadaşlarımıza aktarmamız. Dolayısıyla siz tabandan yukarıya kadar sorun ve sıkıntıları bize anlatıyorsunuz ve karşılığında bizim gecesini gündüzünü katarak madencinin her derdine ortak olan Hakan Yeşil Başkanımızla Ankara'da çözümleri yönetimiyle Çözüyor. Ben bu çatı altında sizlerle beraber olmaktan gurur duyuyorum. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Sevgiyle kalın.
Seminerin açılış konuşmasını yapan GMİS Genel Başkanı Hakan Yeşil, güçlü bir sendika mücadeleyle olur. Mücadelede bilgi ve eğitimle olur dedi.
Evet arkadaşlar, yine bir eğitim seminerinde beraberiz. Bundan dört sene önce çıktığımız bu yolda dedik ki bazı şeyleri değiştirelim. Sendikamızın yönünü, vizyonunu değiştirelim. Güçlü bir sendika olalım. İşçisiyle, emekçisiyle beraber olan, iç içe olan, dertleşebilen bir sendika yönetimi oluşsun dedik. Çok şükür bunları başardık. Bugün sizlerle yine bu salonlardayız. Ben on sekizinci Genel Başkan olarak bana tekrar üst üste ikinci defa görev veren sizlere ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Evet, güçlü bir sendika olmak mücadeleyle olur. Mücadele de bilgi ve eğitimle olur arkadaşlar. Biz bu eğitimlere geldiğimiz, göreve geldiğimiz günden beri niye önem, niye önem veriyoruz? İşte bu zorlu yollarda nasıl beraber yürürüz, nasıl mücadele ederiz, sendikamızı nasıl güçlendiririz, e, birlik ve beraberliğimizi nasıl sağlarız kavgası içindeyiz.
Genel Başkan Hakan Yeşil'in konuşmasının ardından Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi öğretim üyesi Tarkan Zengin, Türkiye'de sendikalar ve sendikal kavramlar konu sunum yaptı. Maden işçilerinin sorularını yanıtladı. Genel Başkan Hakan Yeşil, öğretim üyesi Zengin'e seminerin bir anısı olarak madenci heykeli takdim etti.